Başkalarını küçük görme, hakir görme. Yani böyle alay etme çocuklarıyla. Aynen olur sana. Aynı şey sana döner. Zulüm yapma. Her türlü tacizden uzak dur. Beddua, lanet okuma. Senin mi şeytanın mı çocuğu, hadisi bilmanayı unutma. Haya ve merhamet azlığından tanırsınız diyor. Arabaya durmuş, taşla arabayı vuruyor. Nasıl bir çocuktur bu? Ya şeytanın ortak olduğu çocuktur.
Ne yapacağız abi böyle bir durum olduğunda?
Yani o çok öyle çocukları.
Eşkal belirtiyorsa adam çocuk mesela öyle bir şey olmuş. Anne babası dikkat etmemiş. Çocuk da öyle mesela aşırı
Ha o zaman devamlı nedamet edeceğiz. Allah'ım düzeltebiliyor Allah. Allah için sabit bir şey yoktur. İmansızlık bile değişir. İman eder. Böyle bir şey oldu. Suçumuz bileceğiz. Allah'ım şöyle de. Ya Rabbi böyle bir hatayı yaptım. Ama senin için zorluk yoktur. Benim bu işimi düzelt. Muhammed'in imanının senin yanındaki değeri kıymeti hatırına.
güzel yerden bu.
Zira sana müracaat edenleri, sana sığınanları reddetmeyecek kadar merhamet ve şefkat sahibisin. Zira sen dedin ki ya Rabbi haramı kendime, zulmü kendime haram ettim. Allah'ım sana sığınıyorum. Sana sığınanları def etmek zulümdür. Allah'ım bizi bu zulme düçar etme. Muhammed'in senin yanındaki değeri hatırına benim bu sıkıntımı gider. Arkadaşlar değişmeyecek bir şey yoktur. Sonra söyleyecektim. Baştan söyledim. Yani o bitti değil işte. Dua ile, niyaz ile, tazarru ile, münacatla, yalvararak, bedeli olan şeylerle vereceğiz. Rahmet ilahi celbedeceğiz. Düğünün böyle mi geçti? Şimdi dua edeceğiz affı için. Daha kapanmadı kardeşim defterin. Dua et. Ya Rabbi. Ama vesileyi sağlam ya. De ki mesela şimdi. Mesela içinden de böyle. Ya Rabbi. Şu şeyi içinden geçir. Yanlış yaptım. Şu anda bu dersin hatırına. Bu ders şahs-ı manevinin bir şubesi Allah'ım. Nur cemaatinin şahs-ı manevisinin havuzunun hatırına. Şu hafızamda geçen hatamı bu şahs-ı manevinin senin yanındaki kıymeti, mahiyeti, hakikati hatırına affet Allah'ım. Amin ya Rabbi.